Hatay Büyükşehir Belediyespor'un başarılı su topu sporcuları milli takım kampına katılıyor. Mavi Beyazlıların yetenekli genç sporcuları Sevgi Yapar, Asya Özdemir, Ecem Yiğitbaşı ve Nursev Türkmen U on beş su topu milli takım aday kadrosuna seçildi. on dokuz yirmi üç Mayıs tarihleri arasında Nevşehir'de kampa girecek olan Hataylı sporcular, Nevşehir yolculuğu öncesi Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş'ı ziyaret etti. Ziyarette sporculara kulüp başkanı Zekiye Barutçu Yiğitbaşı ve takım antrenörü Mustafa Savaş eşlik etti. Lütfü Savaş genç sporcularla sohbet etti ve takımın genel durumu hakkında antrenör Mustafa Savaş'tan bilgi aldı.
Gelmeyince dünden çekilecekti fotoğraf.
Ben işte
Yorgunsunuz. Akşam geldim sabahta.